Merhabalar. Şimdi yaptığımız işlemi size pratik olarak göstereceğim. Sökücü olan bu ilacımızla beraber yumuşamış olan hoparlörümüzü yerinden alıyoruz. Bu şekilde bobinini çıkarıyoruz. Hoparlörümüzün şu çalışma aralığı, şu kısımda gördüğünüz bu aralık özel torna cihazımızda 1 milim daha genişletilerek daha kalın sarılacak olan bobin telinin sürtmeden çalışması için buna kafi miktarda burayı genişletiyoruz. Buradaki gördüğünüz bu makinamızda. Bu aralık genişledikten sonra ortalama 0,33 milim olan bunların sargıları, 0,33, 0,45 olan sargıları %25 veya %50 daha kalın telle bu bobinimiz sarılıyor. Şu karkas, görünen karkas kısmına bobinimiz sarılıyor, sökülen kısma. Yani orijinalinden %50 daha kalın telle sarılıyor. Ve bu ilaçlanıp kuruduktan sonra buradaki şoklama cihazımızla, kendi yaptığımız bu cihazla beraber hoparlörün şu mıknatısının kaybettiği güç kaybı daha fazlasıyla yerine getirilmektedir. Bu da elektrik şoku ve manyetik alan yükseltmesiyle meydana gelmektedir. Daha sonra bu işlemler bitirildikten sonra aynen hoparlörümüz tekrar montajlanır ve kurumaya terk edilir. Bu da yaklaşık 3-4 saat civarında tam kurumuş hale gelir. Yani kullanılacak pozisyona gelir. Daha sonra bunları yüksek güçlü amfilerimizde son maksimum güçler vererek hoparlörümüzün en son dayandığı noktayı denemekteyiz. Yani şu gördüğünüz şu hoparlör bunun orijinalinin verdiği sesin iki katı ses ve iki katı daha dayanıklılık pozisyonuna erişir. Yani şöyle kısaca şöyle söyleyeyim. Bunlar şimdi en son yani senelerde çıkan hoparlörler. Trumbo olsun, LCF olsun, DAS olsun, JBL olsun. Şimdi bunlar eskiden kalan hoparlörler çok zaman aşımından dolayı mıknatıslarının güçleri kaybolduğundan çoğu kişi sarılsa bile çok sağır çalıştığı söylenmektedir. Bu da tabii ki mıknatısın gücünün azaldığından ortaya gelmektedir. Yani ilk evvel yapacağımız şey mıknatısın gücünü yükseltmek. Dayanıklılığı da artırmak için telin kalınlığını kalıştırmak yapmakla beraber en son maksimum seviyeye erişmektedir. Yani elinizdeki eski olan hoparlörleriniz yenilerine kıyaslarsanız daha fazla güç ve ses verdiğini kendiniz göreceksiniz. Teşekkür ediyorum.